Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni başlayanlar için kalem etek kesip dikeceğiz arkadaşlar. Evet, benim şöyle bir kumaşım var. Çok güzel bir kumaş. Önce ikiye katladım. Sonra dörde katladım. Ve üzerini şu şekilde cetvelimle düzelttim arkadaşlar. Ben 38 beden çalışacağım. Benim çalışacağım beden 38. Bel 72, kalça 98 santim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl hesaplayacağız, nasıl yapacağız ona bakalım. Evet arkadaşlar, ben eteğimi beli lastikli yapacağım. Lastikli yapacağım için bel ölçüsüne gerek yok. Kalça ölçüsüyle çalışacağız. Şu şekilde beline bir lastik kullanacağım ve kendinden lastik yapacağım. Şimdi böyle bir lastikli etek dikeceğimiz zaman lastiğimizi ölçüyoruz. Benim lastiğim 3 santim. Bunu böyle bu şekilde dikeceğiz. Sonra şöyle katlayacağız. Ona göre ölçüsünü ayarlayacağız arkadaşlar. Lastiğinizin ölçüsü 3 santim ise bunun iki katını 3, 3, 6 santim artı 1 artı 1 santimde dikiş payı 7 santim. Belimizden aşağıya 7 santimi işaretliyoruz. Şu şekilde 7 santimi işaretledik. Ve bu 7 santimi şu cetvellerimizde bakın burayı kenarına düz koyuyoruz ve şu şekilde düzgün bir şekilde 7 santim lastik payını çiziyoruz. Burası bizim lastiğimiz için gereken ölçü arkadaşlar. Evet. Şimdi eteğimizin boyunu çiziyoruz. Ben eteğimin boyunu şu şekilde 65 santim yapacağım. Evet. 2 santim dikiş payı veriyorum. 67 santimden çiziyorum. Bakın. Burası etek boyumuz. Siz istediğiniz etek boyunu kullanabilirsiniz. Burası da dikiş payımız. Bakalım gözüküyor mu? Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi kalça düşüklüğümüzü ineceğiz. Kalça düşüklüğü nedir? Kalça düşüklüğü bel ile basenimizin en yüksek yeridir arkadaşlar. Bu şekilde kişi üzerinden de ölçü alınır. 38 bedenlerde 18 santimden başlar 21 santime kadar etek dikeceğimiz kişinin boy ölçüsüne göre değişir. Çok uzun boylularda 21-21,5, normal boylarda 19-20 bu şekilde kullanılır. Ben şimdi 20 santimden kullanacağım kalça düşüklüğümü. Ön ve arka ortası kumaş katına gelecek arkadaşlar. Ön ve arka ortasına dikiş olmayacak. Burası ön ve arka ortası olacak. Evet, şu şekilde 20 santimden kalça düşüklüğümü işaretliyorum. 20 santim, 20 santim. Ve bu 20 santimi de düz olarak şu şekilde çiziyoruz. Şimdi gelelim kalça ölçüsüne. Kalça ölçümüz 98 santim. 98'i 4'e bölüyoruz. Niye 4'e bölüyoruz? Çünkü eteğimiz bakın 4 kat arkadaşlar. Eteğimizin 4'te birini bulacağız. 98 bölü 4 eşittir 24,5. Ben bunu yarım santimde bolluk olsun. 24,5. 25'ten çalışacağım. Şu şekilde 25 santim kalça ölçümüz. Ve belden de 25 santimi çalışıyorum. Şu şekilde. Şimdi etek ucuna geliyoruz arkadaşlar. Etek ucuna gelince kalem etek olacağı için 2,5-3 santim daha dar olacak. Şimdi ben burayı 25'ten 2-3 santim daraltıyorum. 25, 3 santim çıktığım zaman 22 santim. 22 santimden şöyle işaretimi atıyorum. Evet. Öncelikle kalça ölçümüzü yukarıya kadar çiziyoruz. Düz bir şekilde çiziyoruz. Daha sonra da biraz bir 5-10 santim düz gittikten sonra eteğimin ucunu şu şekilde daraltıyorum. Ve kalem eteğimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi birer santim dikiş payı vererek kesiyoruz. Belinin dikiş payını burada hesaplamıştık. 7 santim düşmüştük aşağıya. Şimdi ben 1 santim dikiş payı vererek kalem eteğimi kesiyorum. Etek ucunda dikiş payını vermiştik.
Evet. Şimdi kalem eteğimiz kesildi arkadaşlar. Hemen birisini ayırıyorum. Şu şekilde. Ön için 2 santimlik bir ön düşüklüğü yapacağım arkadaşlar. Ön belimizde. Ön ortasından aşağıya 2 santim şöyle bir düşme yapıyorum. Ve bunu da şu şekilde çiziyorum. Hemen kesiyorum. Eteğimiz hazır. Şimdi eteğimi alıyorum. Arka bedenimi seriyorum şöyle. Ön bedeni de üzerine seriyorum. Şu şekilde. Yanlardan dikeceğiz. Evet. Yanlardan dikeceğiz. Beline lastiğini takacağız. Şimdi lastiğimizi belimize göre keseceğiz. Şimdi ben şu şekilde lastiğimi şuradan 10-12 santim eksik yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde lastiğimi buna göre ayarlıyorum. Ve şöyle bakıyorum, gayet iyi. Şimdi lastiğimi kesiyorum. Ve makine başına geçiyoruz arkadaşlar. Makine başında birlikte dikeceğiz eteğimizi. Evet arkadaşlar, öncelikle lastiğimi overlock'ta birleştiriyorum. Düz dikişte de birleştirebilirsiniz. Ben şimdi tekrar düz dikişe ip takmak istemedim. Bu şekilde birleştirdim. Eteğimi alıyorum. Belden başlıyorum eteğime. Yanlarını dikeceğim arkadaşlar. Birer santim dikiş payı vermiştik. Ona göre dikiyoruz. Biraz belden girdikten sonra etek ucundan tutuyorum eteğimi. Bu şekilde dikiyoruz. Diğer yanını dikiyorum.
Şimdi hemen etek ucuna overlock'umu çekiyorum. Sizlerin overlock'u yoksa evdeki makinalarınızla zikzak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim overlock'um olduğu için ben overlock çekiyorum. Etek ucunu temizliyorum. Şimdi belimizi de temizleyeceğiz. Çünkü ben bu lastiği overlock'ta da takarım ama bilmeyenler için, yeni öğrenenler için düz makinede göstereceğim. Şimdi belimize overlock'umuzu çekiyoruz. Şimdi belimize overlock'umuzu çektik arkadaşlar. Eteğimi dörde katlıyorum ve ön ve arka ortasına iğne takıyorum. Lastiğimi eşit takabilmek için şu şekilde iğne ile işaretliyorum. Kenarlarda da dikiş var zaten. Lastiğimizi de aynı şekilde bölüyoruz. Bakın. İğne takıyoruz. Tekrar bu şekilde bölüyorum. Evet arkadaşlar. Lastiğimizi de dörde böldük. Şimdi düz makinede eteğimizi tamamlamaya geçiyoruz. Evet, düz makineye geçtik. Lastiğimizi takabilmek için eteğimizi düz çeviriyoruz. Şöyle. Eteğimizi düz çevirdik. Şimdi yan dikişten başlıyorum. Lastiğimin de yan dikişini getirelim. Evet, şu şekilde. Şöyle overlock dikişinin altından lastiğimi dikmeye başlıyorum. Tabi ayarımızı biraz genişletiyoruz. Şöyle 3,5-4'e kadar lastik dikeceğimiz için. Şimdi lastiğimin işaretiyle eteğimin işaretini birbirine denk getirerek şu şekilde tutuyorum ve lastiğimi dikiyorum.
Yaklaştığımızda iğneleri çıkartıyoruz. Ve yan dikişe geldik. İkinci iğnemizi buraya denk getiriyoruz. Şöyle tutuyorum. Overlock dikişinin altından lastiğimi dikiyorum. Tekrar üçüncü iğneye geliyoruz. İğneleri çıkartıp tutuyoruz. Ve eteğimizin lastiğini taktık arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde eteğimizin lastiği eşit bir şekilde takıldı. Evet arkadaşlar. Şimdi eteğimin lastiğini tekrar bu şekilde tekrar katlayacağım. Ve eteğimi etek ucunu dikeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi lastiğimizi katlıyoruz. Çift iğneyle de yapabilirdim. Aslında benim çift iğne makinem var ama sizlerin evde olmayacağı için bu şekilde düz makinede göstermek istedim. Sizin yapabileceğiniz şekilde anlatmak istedim kalem eteğimizi. Evet, lastiğimizi diktik. Şimdi hemen etek ucunu dikiyoruz.
Eteğimizin dikişi de bitti arkadaşlar. Şimdi ben eteğimi ütüleyeceğim. Sonra da mankene giydireceğim. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, kalem eteğimizin bitmiş hali. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Harika oldu. Siz de kalça ölçünüzü alarak bu şekilde kalem eteğinizi dikebilirsiniz. Terzi olmanıza gerek yok. Bu şekilde bu adımlarla öğreneceksiniz arkadaşlar. Hiç bilmeyenler bile bu şekilde dikebilir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.